Evet.
Evet, açtın mı? Sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi Gezen Mikrofon Halil Derya bugün seksen bir il yedi bölge mikrofonunda Ahmet Ece ile birlikteyiz. Ramazan günlerinde biliyorsunuz standları tek tek geziyoruz. Belediyeler artık bize iş vermediği için biz de geceler artık iftar yerlerini gezmeye başladık. Bu akşamki iftarımız Hasan Sarıyer'in hanesinde gerçekleşti. İftar sonrası Ahmet Ece'nin de bize katılmasıyla bakalım bu akşam neler söyleyeceğiz. Sene bin dokuz yüz yetmiş yedilerde tanışmıştık Ahmet Ece ile. Şimdi iki bin yirmi beşteyiz. Yıllar oldu. Kadim dostlar Hasan Sarıyer ile beraberiz. Hasan Sarıyer merhaba.
Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar.
Şöyle konuşalım ekrana.
Halil Bey hoş geldiniz. Sayın Ahmet Ece şeref verdiniz, hoş geldiniz. Bu arada benim evladım Sabiş Hanım merhaba, hoş geldiniz. Fırat Bey siz de hoş geldiniz.
Evet sayın seyircilerimiz de hoş geldin.
Benim damadım Zafer, Allah onlara uzun ömür versin.
Evet.
Bu akşam gerçekten çok mutlu olduk. kırk sene sonra tekrar buluştuk. Hamdü senalar olsun. Biz de sevenlerimize, dostlarımıza armağan edelim.
Gel.
Yine gönlüm hoş değil diyelim.
Bir dakika. Ahmet Ece hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Ahmet Ece ile yedi Bölge Türkiye programı adım adım Türkiye'yi gezmeye devam ediyor. Bugün kırk yıllık dostları bir araya getirdik. Sağımda Hasan Sarıyer, solumda Halil Derya, karşımda birbirinden güzel yürekler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet.
Kutay.
Rahmetli Muhlis Akarsu'yu anarak onun bir türküsünü Hasan Sarıyer'le beraber söylemeye çalışacağız. Yine gönlüm hoş değil. Mikrofon Hasan Sarıyer.
Hoş değil.
Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil.
Yine gönlüm hoş değil.
Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil.
Gönlüm hoş değil.
Her yanı parelenmiş, her yanı yarelenmiş, yine gönlüm hoş değil.
Yarelenmiş. Gönlüm hoş değil.
Evet değerli dostlar, alkışlar Ahmet Ece benim kardeşime gelsin. Halil Derya abime gelsin. Evet. Dost hasretin zor imiş, her dem ahuzar imiş. Dost hasretin zor imiş, her dem ahuzar imiş.
Zor imiş.
Dert insanı yer imiş, dert bizleri yer imiş. Ahmet'im gönlümü hoş değil. Dert insanı yer imiş, dert fakiri yer imiş. Yine gönlümü hoş değil. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da. Akar suyum yansam da, kül olup savrulsam da. Ara sıra gülsem de, bazı bazı gülsem de, yine gönlümü hoş değil. Ara sıra gülsem de, bazı bazı gülsem de, yavrularım gönlümü hoş değil.
Hoş değil.
Çok teşekkürler.
Eyvallah Hasan Sarıyer.
Sağ olun, çok teşekkür.
Allah razı olsun. Sesine yüreğine sağlık.
Mikrofonu Halil Bey.
Eyvallah Ahmet Ece sağ ol.
Ağzına sağlık maşallah. Hasan Sarıyer'de hiç maşallah.
Ciğerler sağlam maşallah ya.
Sizin gibi dostlar olunca oluyor Ahmet.
Harika. Harika maşallah.
Bu iş gönül işi.
Ma Mahsun hocam derdi ki öksürsek yeter derdi.
Aynen.
Biz de işte ne kadar yorulsak da yorgun olsak da türküler bizi ayakta tutuyor. Yeter ki gönül dostlarıyla bir olalım. Yeter.
Saçımın akına bakma sultanım. Saçımın akına bakma sultanım. Yirmi dört yaşına girmiş gibiyim, girmiş gibiyim. Belki senden üç beş beş yaşlıyım ama zincir Vurulmuş aslan gibiyim.
Ki senden üç beş üç beş yaşlıyım ama zincir
Belki senden üç beş yaşlıyım ama zincire vurulmuş aslan gibiyim.
Üç beş üç Bravo. Evet, bu türkü Ahmet Ece'den Hasan Sarıyer sevenlerine gelsin. Ben Hasan Sarıyer dediğim zaman sevenlerin kalbinde olduğumu bilsinler.
Helal olsun.
Sen küçüksün sevda nedir bilmezsin. Sen küçüksün sevda nedir bilmezsin. Şımartmışlar seni, hatır yıkarsın, gönül kırarsın.
Seni sevdim dese.
Seni sevdim sevdim desem gider söylersin. Ondandır karşında dilsiz gibiyim. Seni sevdim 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 desem kızarsın. Ondandır karşında dilsiz gibiyim.
Bravo Ahmet Ece.
Doğanayım dönmem ölüm olsa da, Doğanayım dönmem ölüm olsa da, güzel odur gönül kimi severse, kimi severse. Bütün dünya bir araya gelse de, acaba ben senden senden vazgeçer miyim? Bütün dünya bir araya gelse de, acaba ben senden senden vazgeçer miyim?
Var ol.
Bundan kırk yıl önce gördüğümüz neşemizde, moralimizde,
Neşemiz bol olsun. <laughs>
Çekti mi? Bir bak bakayım bir.
gençliğimizde yerinde duruyor. Allah bozmasın.
Şükür, şükürler olsun, şükürler olsun. Bir tane Halil abiden dinleyelim.
Kapattı.
Bir bak şuna bir dur.
Tamam, çekiyor şu an.
Ver bakayım bana ya. O bakmaz, o öyle bir şey.
Kıskanıyorum Ali.
Kapatmamış ya. Ya oğlum niye şey yapmadınız?
Su bak diyorum.
Evet.
Telefon aldım.
Bilemiyorum ne söyleyeyim şeyi. Evet. Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi kamerada arkadaşlar yardımcı oluyorlar. İşi bilenler de yardımcı olmuyorlar. Burada biliyorsunuz bazı şeylerden Dolayı özür dileriz. Ey Allah'ın kulu, ey insanoğlu, bu alemden sana erişen var mı? Vermiş nimetini bak dolu dolu, lokmasın dost diye bölüşen var mı? Hep beraber. İsa'yı Musa'yı yaratan odur. Güzel kainatı donatan odur. Mecnun'a Leyla'yı aratan odur. Çöllerde aşkıyla dönüşen var mı? Çöllerde aşkıyla dönüşen var mı? Bıraktım hayali, görmem rüyayı. Boşuna çiğnedim yalan dünyayı. Perişan ettiler Halil deryayı. O yüce Mevla'ya sunan var mı? İsa'yı Musa'yı yaratan odur. Güzel kainatı donatan odur. Kerem-i Aslı'ya yandıran odur. Ferhat'a dağları deldiren odur. Bir kuru sevda verip gönlüme bu Halil Derya'yı söyleten odur. İsa'yı Musa'yı yaratan odur. Ahmet Ezen'e sazı çaldıran odur. Hasan Sarıyer'i böyle döndüren odur. Bizi bu hallere koyup böylece bir dere selam sunduran odur. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın. seksen bir il yedi bölge programından Ahmet Ece'ye çok teşekkür ederim.